Sen şu izlemişim. Şu. Her otur. Kapat burayı, kapandı. Tamam. Kaçırır. Ne yapacağız şimdi? Saçını mı yapacağız? <laughs> evet. evet. Ben buraya bakıyorum. Bak Korkacağım bak. mı? Çok ama iyi. ama deli kızacağım böyle. Tamam. İrmeden kızamam. <laughs> Bu da kremliymiş. Evet, evet. Bu kremliymiş. Bu ne sürüyorsun? Gözümün altına sürüyorum. Ha! Ben de Evet. Bu da bir de Efendim? Bu. Onu da hem videoma hem de ee, Ben ona da sürebilir miyim? Sürebilirim. Önce seçimi tamam. yapayım. Tamam. Kremi. Bu ne bir de? O Bu da krem değil. Ne? Buna, buna ne yapıyorsun bunu? Ben de yüzümü sürüyorum. Evet. Güzel görünüyor mu? Evet, yüzüm. Evet bak bu neymiş bir de? sen düştün mü? Ah, hayır. Kötü, düştüm. Kötü mü düştün? Ee, ben düşmüştüm. Hayır Hı. ben hiç e, ee, şimdi uşağı yakalamıştı. Uçağım. Ben ne? Düştüm. Hayır, de düştüm. Hayır. Geçti şimdi. Geçti Evet. Bu tamam Ne? Uçak. Hey, duro. Duro. Opa, evet. Şimdi çıktık bir kahvaltı edeceğiz önce. Muhtemelen yine meydana geçeriz. Orada bir şeyler yeriz. Kahvaltı için bir yer arıyorduk ve burası işte tam benlik. Tabi size hizmet. <laughs> Teşekkür ederiz efendim. Pera babayla mı bineceksin? Gel, gel, gel. ne yapacaksın? Ben gelmeyeceğim. Gel. Ben gelmeyeceğim. Tamam. Gel, gel. Ben sizi mi izleyeyim? O zaman bana el sallar mısın? Gel, gel. Tamam. Hadi bakalım. Tren geldi. Hazır mısın Pera? Gidiyoruz. Trene de binmedik mi işte. Bence de. Ferhan'ın ilk treni. Değil mi Ferhan? Belki yarın Kosova'ya geçerken de büyük trene bineriz. Bay bay. bir abi sürüyor. Makinist. Biliyor. Makinist sürüyor bize. Ne? Tren sürene makinist denir. Öndeki, en öndeki abi sürüyor. Yourself.

Elini mi tutuyorsun? Gülüm, gülüm deme aranızdaki ben, aşk neydi? ya. Ben sana gülüm demem. Gülün ömrü. ömrü az olur. İşte. Ta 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 ta. Şimdi akşam yemeğine geldik.

oldu ya. Damacan mı geldi? Belki şu an açık. <gülüyor> oh. <gülüyor> <gülüyor> Bu da yalanlar emzirir gibi hareketler. Üsküp rotamızın sonuna kadar geldik valla. Sonunda başımıza bir iş gelmeden pis türlü badireler atlatsak da sonu kötülüğe bağlanmadan geldik. Üsküp'le alakalı şöyle tatlı bir değerlendirme yapıp bu geceyi kapatacağız. Yarın Kosova'ydı ya, değil mi? Evet. Hala Kosova'ya nasıl gideceğimiz belli değil. Trenle mi? Otobüs varmış bu arada bugün Tolga yazdı. Belki otobüsle de geçebiliriz. Veya da... <laughs> Katılıyorum. Bir yerden sonra. Bizlerle de devam. Edelim. Aynen. <laughs> Eyvallah kardeşim. Sabah yola çıkacağız. videoyu kapatalım dedik. Ama videonun ciddiyeti oldu. İlerden. <laughs> <laughs> Aynen. <gülüyor> Arkadaşlar özür dilerim. Evet. Taksicilerden yana yüzümüz gülmedi. Burada taksiciler bizi kazıkladılar. Onunla alakalı da bir Burada video çekmişti. Her yere yürüyerek gittin arkadaşlar. Biz Bravo. bugün her yere yürüdük. Ve çok mutlu olduk. Çok mutlu olduk. Aynen. İnanılmaz. Çünkü mutlu olduk. taksicilerle muhatap olmadık ve mutlu olduk. Paramızı vererek rezil oluyoruz. Evet. Taksiye parayı veriyoruz. Adam markete giriyor. Taksi tamam. diyor ki... Tamam. Uzatma bir dakika. Tamam. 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 Ben sizi bırakayım. Tamam, tamam. <laughs> tamam. Ama <laughs> Bir türlü kapatma videosu çekemiyoruz. Sürekli birilerinin sallamayla geçiyor. Arkadaşlar Üsküp güzel, yemekleri güzel. <laughs> Hakikaten 2-3 günlüğüne. Ya bir ciddi olur musunuz ya? Öyle olamam ki ben ciddi. <laughs> Hakikaten şunu bitirelim ya. Anlat biraz. Tamam Doğukan. <laughs> Abi bebek bir aylık bebek var kucağında ya bir türlü kapat benim kucağındaki maymun ne yapacağız da, o da ayrı tamam kapatalım mı hakikaten kapatalım. tamam gereksiz bir övgüden ziyade burası kışın böyle yani bir yeri de görmek adına gelip yani, böyle dinlemek istiyorsanız. evet. mesela bir iki günlüğüne yalandan gelinip böyle evet. e, üst gibi de gördüm denilebilir. Evet. Büyük İskender görülmeye bile gelinir bence işte zaten tarihi çok büyük bir komutan yani. Onun şehri. Üsküp şehri arkadaşlar. Bak gene şeyin adını o kadar yanlış söyledik ki. Şeyi, varna. Var, var. Varna değil. Varna Bulgaristan'da bir şehir. Vardar. Var. Vardar nehrinin üzerine kurulmuş. Vardar nehrinin Büyük İskender ve diğer heykellerinin olduğu tarafına yeni şehri kurmuşlar. 2000'lerden sonra olmuş. Diğer taraf ise Old Town olan Osmanlı himayesinin etkileri hala içinde çok ciddi şekilde kült bir şekilde barındıran tarafı kalıyor. <laughs> Bu iki tarafta aslında çok turistik ama e, yeni şehir olan tarafta daha çok turistler konaklıyor ve daha böyle e, işte gezilecek, yemek yenecek restoranlar, kafeler, barlar var. E, onun haricinde senin söyleyeceğin başka ne var? Bak yine dinmeye başlıyor. Damacan içiyor. Yani bu arada bu alkolü falan değiliz arkadaşlar. Yani zaten bir aylık bir çocuğu olduğu için emziriyor. Normal hali bu. Yani Üsküp'te daha çok tanıdık birbirimizi. Buradan sonra Tayland planı yapıyoruz mesela. Bu benim normal halim değil çünkü. Melike Tufan'ın YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Neydi YouTube kanalın? Sen söyle. Tufan Melike. Teşekkür ederiz. Benim de Yiğit Reyhan'lı. Abone olursanız bir de like atarsanız ikimize de çok çok seviniriz. Ben Sevin de yine bir YouTube kanalı açmaya planlıyorum. <laughs> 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 Orayı çok daha yolu şey yapmayın abi. Gerçekten <laughs> de Hepinizi öpüyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere.